Başkanımıza yapılan dünkü saldırı. Sayın ablam biraz şey oldu ama size memleketinize biraz karalandı şey bizim orası
Ya vallahi o Şavşat'ın olması bize hayırlı ya. Vallahi bize hayırlı.
gene de demokrasinin kalesidir Şavşat. İnşallah tabii bu oyun biraz daha derin bir oyun. Yani Türkiye'yi karıştırmanın yeni bir planı bu iş. Çünkü iç savaş çıkarma hazırlıkları yıllardır denilen buydu Türkiye'de. Dışarıda savaş, içeride savaş. Neyse tutmadı. Genel Başkanımızın bu süreçte yara almadan, herhangi bir fazla bir zayiat vermeden kurtulması sevindirici bir olay. Ama tabii terör en büyük düşmanı insanlığın ve Türkiye'de yıllardır bunu yaşıyor. İnşallah tekrardan aynı şeyler yaşanmadan daha demokratik bir ülke hayalimiz gerçek olur. Bu konuda sizin bir sözünüz var mı Sayın Başkanım? Genel Başkan'a geçmiş olsun diliyoruz bu konuda ve diyorum ya, bir dahaki dönemlerde, gelecekte daha demokratik, daha yaşanılır bir Türkiye'de yaşamak umuduyla kazasız belasız bu süreçlerin atlatılması umuduyla basın açıklamamızı bitirelim. Kısa.